Oldum buraya geldim.
M H P İzmit İlçe Başkanı Kemal Okur uzun süredir devam eden İzmit Fethiye Caddesi'ndeki çalışmaları yerinde inceledi. Okur'a İzmit İlçe yöneticileri de eşlik etti. İncelemede çalışmaların hala devam etmesini eleştiren Okur, hem vatandaşın hem esnafın mağdur olduğunu dile getirdi.
Şikayet aldığımız e, Fethiye Caddesi'nin esnaflarını ziyaret ettik. Buradaki esnaflarımızdan ciddi anlamda e, bizim sesimiz olur musunuz? Bizim problemlerimizi dile getirir misiniz? Biz bunları iletiyoruz. Ancak e, herhangi bir şekilde bize dönüş yapılmıyor, karşılık yapılmıyor. üç ayda, dört ayda bitirileceği söylenen çalışmanın yaklaşık bir yıl e, geçmesine rağmen hala son bulmamış olması buradaki esnaflarımızı ciddi anlamda mağduriyete uğratıyor. Şu an bu e, açıklamayı yaptığımız yer bile İzmit'in göbeği olan Fethiye Caddesi'ne yakışmıyor. E, iş algıya geldiği zaman bir gün içerisinde İzmit'in bütün billboardlarını e, donatabilen İzmit Belediyesi, iş şova geldiği zaman bunu yapabilen İzmit Belediyesi burada İzmit'in göbeğinde bütün esnaflarımızı mağdur etmektedir ve esnaflarımızın bu mağduriyetine karşılık vermiş olduğu dilekçelere, vermiş olduğu sözlü şikayetlere de geri dönüş yapılmamaktadır. İşte gezdik esnafımızı, bütün esnafımız şikayetçi, buradaki insanlar şikayetçi, ciddi anlamda kiralar ödüyorlar ve şu an iflasın eşiğine gelmiş durumdalar. Tek sebebi, tek sebebi buradaki e, iş bilmezlik, e, bir inat uğruna bugün Fethiye Caddesi bir yıldır bu durumda.